Merhaba arkadaşlar. Bugün etkinlik olsun diye bir One Man Squad bir girişim vardı. Onu paylaşayım istedim. İşte grafik ayarladım falan. Yükselttim biraz görüntüler güzel olsun diye. Şimdi bu görüntüsü atladım. Benimle beraber gelen 5-6 üçlü bir takım, üçlü bir takım daha, ikili bir takım. Bir de ben varım. 4 ayrı grup atladık Gronus'a. Dedim buradan biraz hani şuradan silah alırsam eğer çıkarım diye düşündüm. Silah bulamayınca topuk. Abi buradan topuk. Adamların arasından kaçtım. Her zamanki alanımıza geldik. Burada sandık var. Burada sandıktan bir tane AKM XT çıktı. Hemen onu ayarladım. Ondan sonra tekrar adamların bölgesine. Orada arkadaşları ölmüş bir kişi. Onu da böyle saf dışı bıraktık. Bütün takım yandı şu anda. Ha, rütbesiz oynuyordum arkadaşlar. Burada şey yapmadım. Burada da muhtemelen ikinci bot. Buradan bir bot daha. Botları serpmişler arkadaşlar. Yani şu anda 4 leş var. 3'ü bot. Sonra ses duydum. Oraya doğru yöneldim. İki kişi çatışıyordu orada. Gerçek olma ihtimalleri vardı. M24 atışı geldi. AKM XT ile bayağı güzel. Yani hem de abi adam efsunlu gibi iki tane şeye geldi. Burada bayıltmış adamı. Adamın tavasına iki atış attım burada. SKS ile bu ona sıkıyordu herhalde. Doktor. Adam beni görüyormuş gibi evin içine sıkıyor ya. Abi AKM X de harika bir şey ya.
Adama burada ben bomba deneyeceğim. O da bana molotof atıyor. Bak dikkat edin. Adamın yerini ben doğru tahmin ettim. O da benim kendisine başladığımı düşünüp biraz öne atmış. Doğru tahmin ettim ama adama tam işletmedik herhalde. Sonra biraz adamın beklemediği bir yerden girmek istedim ve karşıda gördüm adamı, direkt AKM XT ile suikastçı kardeşimizi indirdik. Da ondan aldığım M24 XT var. Onunla bir bot vurdum burada. Yani oyun bot ağırlıklıydı yani. Yani bir sürü bot vardı ama son bölümde botlar yoktu. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi burada arabayı aldım. Mid'den geçtim. İşte adamları gördüm. Birkaç kişi çatışıyordu burada. Onların çatışırken onların çatışmasına ben de dahil oldum. Yalnız şöyle bir şey var. Ben M24 oynamak istemem yüzünden adamın ayağına sıktık, topuğuna sıktık burada. Adam vurdular. Şu Yavuz hep benim killerimi çalıyor. Yani adama vuruyorum, hop asist oluyor adama. Bak Yavuz orada. Bu M24 oynama isteğimden kaynaklı. Burada sıkıntı yaşıyorum gördüğünüz gibi. Yani M24 çok iyi değilim M24'te ama abi vurduklarım da yani düşmedi genelde. Mesela bakın burada da adam vuruyorum. Elin oğlu bir tane vurur. Düşürür, ben adama vuruyorum vuruyorum düşmüyor. Hep de bu Yavuz kardeşimize asist oluyor. Neyse Yavuz'la beraber kaldık şimdi. Ben canımı toparlayayım falan diyorum. Yavuz da karşıda. Bakıyorum ben şimdi bu Yavuz nerede diye. Canımı da fullleyeyim, yandan enerji de fullleyeyim. Son adam çünkü. İşte gidiyorum adama. Aslında yerini tahmin ettim. Gördüm adamı. 2-3 tane mermi yedirdi bana burada. Hemen böyle bir gene cam basma hemen refleksinde bulundum. Burada molotofla yaktı. Yatıp kendimi ateşten kurtardım. Ama tabii o sırada canımız yine can doldurma merakı yüzünden gördüğünüz gibi çocuk pozisyonunu değiştirdi ve vurdu beni. Bu maçta böyleydi işte arkadaşlar. Ben de hatalarımı görüp öz eleştiri yaptım biraz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.